Sky Medya Çalışan Türkiye'yi sunar.
Çalışan Türkiye'den hepinize merhaba. Bu programda çalışan, üreten, kendini geliştiren, yeni fikirler ortaya koyan girişimcileri ve iş insanlarının yaptıkları işleri ekranlarınıza getiriyoruz. Aslında A'dan Z'ye birçok sektöre değiniyoruz. Bu hafta hem gıdayı konuşacağız hem de teknolojiden bahsedeceğiz. Özellikle yüksek değerli ve katma değeri olan teknoloji ürünlerinin çeşitliliklerine değineceğiz. Tabii teknolojinin hayatımızda kapladığı yeri düşünürsek aslında bu yeni teknoloji ürünleri bizleri çok heyecanlandırıyor. Evet, sözü daha fazla uzatmadan girişimcilerin hikayelerini ekranlarınıza getiriyoruz.
2014 yılında 9 Eylül Üniversitesi İktisat Bölümünden mezun oldum. Tam zamanlı iş aramanın yanında freelance olarak internet sitelerine içerik üretmeye başladım. Belli bir süre sonra klişe bir işte çalışmanın bana sıkıcı geldiğini fark ettim ve içerik yazarlığından devam etmeye karar verdim. ROIBLE firmaların ürünlerini ya da hizmetlerini organik kanallardan pazarlamalarına yardımcı olan bir ajanstır. SEO aslında bir pazarlama kanalıdır. SEO'ya yüzeysel bakmak yerine tüketici yolculuğunun en önemli parçası olarak ele alabiliriz. SEO öğrenilemeyecek bir konu değildir. Firma sahipleri ya da firma yöneticileri gerekli zaman ayırarak SEO hakkında bilgi edinebilirler. Ancak SEO konusunda başarıya ulaşmak için gerekli ölçüde vaka incelemeleri gerekiyor. Dolayısıyla tecrübe edilmiş bir ekiple çalışmak ya da daha önce bu süreci gözlemlemiş bir ekiple beraber süreçlerini devam ettirmek daha avantajlı ve daha az maliyetli olacaktır.
Evet, Çalışan Türkiye'de bu hafta yine farklı sektörlerden farklı iş insanlarının hikayelerini ekranlarınıza getirdik. Bizler bu programda yeni istihdam alanlarını, yeni fikirleri, yeni girişimleri ve yeni inovatif iş imkanlarını takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sky Medya Çalışan Türkiye'yi sundu.